Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray, Fethiyespor ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılarda maçın ardından Abdülkerim Bardakcı, TV Bu Spor ekranlarında mücadeleyi değerlendirdi. Karşılaşmanın zorluk derecesine dikkat çeken deneyimli savunmacı, "Kazandığımız için çok mutluyum. Zor bir karşılaşmaydı. Kötü bir zemin vardı, soğuk bir havaydı. Rakip takım da çok iyi mücadele etti" ifadelerini kullandı. Fikstür için açıklama. Yoğun fikstüre de değinen Abdülkerim Bardakcı, hedeflerinin net olduğunu vurgulayarak şunları söyledi: "Lig ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde, Allah'ın izniyle galibiyetlerimize devam edeceğiz. Yoğun bir fikstüre gireceğiz. Gaziantep FK ile başlayıp Atletico Madrid ile oynayacağız. İki maçı da kazanıp yolumuza devam edeceğiz."